Şehzadeler Ziraat'ın sunduğu Ziraat Mühendisi Mehmet Alkan ile Haftalık Tarım Sohbeti başlıyor. Değerli üreticilerimiz, kıymetli meslektaşlarım, hepinize Manisa'dan sevgi ve selamlarımı iletiyor, hayırlı akşamlar diliyorum. Yeni bir haftalık tarım sohbetinde yine birlikteyiz. Bu haftaki tarım sohbetimizin konusu tarımda kullanılan ilaçların ilaçlanmaya hazırlanması ve ideal bir ilaçlama için gerekli püf noktaları hakkında olacaktır. Hemen konuya giriş yapalım çünkü uzun bir konu olacak. Tarımda bitkilerimize ya da ürünlerimize zarar veren organizmaları engellemek, uzaklaştırmak ya da öldürmek amacıyla kullanılan kimyasal ve biyolojik preparatların hepsine genel olarak pestisit denir. Pestisitler de kendi içerisinde bir herbisitler, iki insektisitler, üç fungisitler, dört akarisitler, beş rodontositler yani fare ilaçlarının olduğu grup, altı mullositler yani salyangoz ve e, sümüklü böceklerin olduğu grup, yedi nematositler, nematod ilaçlarının olduğu grup, sekiz biyolojik preparatlar, dokuz B G D'ler olarak gruplandırabiliriz. Şimdi efendim ideal bir ilaçlama için öncelikle hedefimizi iyi tanıyacağız. İkincisi kullanacağımız ilacı iyi bileceğiz. Üçüncüsü bizim kendi kullanacağımız bitkiyi iyi bileceğiz. Dördüncüsü aletlerimizi, kullanacağımız aleti iyi seçeceğiz. Beşincisi kullanacağımız suyun kalitesi çok iyi olacak. Altıncısı karışabilirlik konusu var ve yedincisi de fitotoksisite konusu var. Bu konuları iyi özümsersek ideal bir ilaçlama için her şeyi biliyoruz demektir. Şimdi bunlara yavaş yavaş başlayalım. Konunun detaylarına geçmeden önce sizlere bazı tanımlamalar vermek istiyorum. Çünkü konunun detaylarını anlatırken bunlar size lazım olacak. İlaçlamada öldürmek, faaliyetini engellemek ya da uzaklaştırmak istediğimiz organizmaya hedef denir. Birim alanda ilaçlamak için gerekli su miktarında püskürtme hacmi denir. Püskürtme hacmi olarak da üç gruba ayırabiliriz. Yüksek püskürtme hacmi, orta püskürtme hacmi, düşük püskürtme hacmi.
Dekara yüz litre su atıyorsak yüksek bir püskürtme hacmine sahibiz. Dekara elli ile altmış litre su atıyorsak orta derecede püskürtme hacmi demektir. Dekara yirmi ile kırk litre su kullanıyorsak düşük püskürtme hacmi kullanacağız demektir. Birim alanı ilaçlamak için gerekli ilacı hedef organizmaya ulaştıran basınca da püskürtme basıncı denir. Bunu da kulağımıza bir tarafa yazalım. Birim alandaki organizmayı öldürmek, engellemek ya da uzaklaştırmak için gerekli ilaç miktarına da doz denir. Bu amaçlar için kullanılan aletlere tarımsal aletler, tarımsal ilaçlama aletleri denir. Bunları tanımını verdikten sonra konuya girersek detaylı bir şekilde öncelikle hedefimizi iyi tanımalıyız. Neden? Çünkü hedefe göre ilaç seçmemiz gerekecektir. Nedir? İki tip hedef vardır bizim için genel olarak. Durgun ya da sabit hedefler. Yani örneğin yumurtadan yeni çıkan nimfler, kabuklu bitler, beyaz sinekler. Bu tip hedefler sabit ya da hareketi oldukça az olan hedeflerdir. Bunlar hatta ilaçlama esnasında bile etkilenerek ilaçtan ölebilirler. İkincisi hareketli hedefler. İlaçlama sırasında bitki üzerinde bulunmayan ya da kaçabilen hedeflere de hareketli hedefler deriz. Örneğin çekirgeler veya meyve sinekleri hareketli hedefler grubuna girerler. Şimdi hedefi iyi seçtikten sonra gelelim nasıl ilaç seçeceğiz? Durgun hedeflere karşı kontak etkili ve ilaçlar ile yağlar ve genellikle orta ve düşük hacimli püskürtme ile ilaçlama yapılır. Tekrar ediyorum, durgun hedeflere kontak etkili ilaçlar veya yağlar. İkinci özelliği ise düşük ve orta hacimli püskürtmeli ilaçlama yapmalıyız. Hareketli hedeflere karşı da kontak ya da mide zehirli ilaçlar ve genellikle yüksek püskürtme hacimli ilaçlamalar yapılmalıdır. Efendim, hedefi iyi tanıyalım demiştik. Hedefin bitki üzerindeki bulunduğu yere göre ve hedef zararının biyolojisi ve morfolojik yapısına göre ilacımızı değişik şekilde seçebiliriz. Yani Hedef zararlımız bitkinin efendim yaprak dokusu içinde mi ya da yaprağın altında, üstünde mi zarar yapıyor? Ya da meyve etinin içinde mi, dışında mı zarar yapıyor? Bu çok önemlidir. Örneğin elma iç kurdu zararlısı ergini yumurtasını meyve kabuğunun üzerine bırakır. Ve yumurtadan çıkan larva hemen beslenmek için meyve etine geçer. Ancak burada önemli bir nokta vardır. Larva, yani elma iç kurdunun larvası içeriye meyve etine girmek için meyve kabuğunu kemirir. Ancak kemirdiği kabuğu içgüdüsel olarak tükürür. Bakın böceğin, yani zararlının, kurdun davranışı bu. Yani biz bunu bilirsek ona göre ilaç seçeriz. Burada mide zehirli ilaç etkili olmaz. Çünkü meyve kabuğuna atacağımız mide zehirli ilacı elma uçkurdunun larvası kemirerek tükürdüğü için kendini korur. Burada hemen yumurtadan çıkan larvayı beslenmeden öldürmek için kontak etkili ilaçlar seçmeliyiz. Bakın bu çok önemli. Böceğin yaşam fenolojisini bilmek çok önemli. Bir diğer örnek vereyim. Çünkü büyük bir grup Akdeniz meyve sineği. Akdeniz meyve sineği de yumurtasını meyve kabuğunun altına bırakır. Yani yumurtadan çıkan larvalar meyve etinde beslenirler ama kabuk altındadırlar. Bizim meyve kabuğunun üzerine yapacağımız kontak ya da efendime söyleyeyim e, mide zehirli ilaçlar meyve kabuğu altında beslenen larvaya etki etmez. Burada hedef yumurtayı bırakmasını engellemek için erginin içindir. Erginin meyve kabuğuna konarak yumurta bırakmasını engellemek için meyve kabuğuna kaplamalı kontak ilaçlarla ilaçlamalıyız. Ki burada meyveye yumurtasını bırakamasın diye. Zaten yumurta bırakırsa onu öldürme şansımız çok zordur. O yüzden hedef zararlının yaşam döngüsü, yaşam biçimini bilmek, ilaç seçmekte çok önemlidir. Efendim diğer önemli bir konu doz. Yani kullanacağımız ilacın doz ayarlaması. Hedef organizmaya etkili olması için birim alanda uygulamamız gereken preparat miktarına doz deriz. Tarla bitkilerinde ve tek yıllık bitkilerde yüzey ilaçlaması olacak şekilde doz genellikle gram dekara veya mililitre dekara olarak verilir.
Meyve ağaçları gibi çok yıllık bitkilerde de hacim ilaçlaması şeklinde verilen ilaçlamalarda doz gram bölü yüz litre suya veya mililitre yüz litre suya şeklinde verilir. Depo ilaçlamaları ya da boş alan ilaçlamalarında gram bölü metrekare ya da mililitre bölü metrekare cinsinden dozlar verilir. Bakteri ve virüs kaynaklı preparatlarda da birim alana spor veya partikül şeklinde dozlar etiketlerde verilir. Zararlılarla mücadele teknik talimatlarına göre pestisit etiketlerinde doz genellikle etken madde üzerinden verilir. Ancak aynı etken maddenin farklı formülasyonları olabilir. Yani bir etken maddenin Wettable powder dediğimiz V P formu, efendim aynı etken maddenin S C formu veya E C formu dediğimiz değişik formlarda olabilir. Ve her formun doz oranı da farklı olabilir. Buna iyi dikkat etmemiz gerekir. Pestisitlerde uygun doz oranını artırmakla daha iyi sonuç alacağımız anlamına gelmez. Yani pestisitlerde uygun doz oranını artırmak öncelikle bizim cebimize zarar verir, sonra bitkilerimize fitotoksite olarak zarar verir ve en son olarak da insan, hayvan ve çevre sağlığına kirlilik olarak zarar verir. O yüzden uygun doz oranını kesinlikle aşmayalım. Efendim, diğer önemli bir konu tarımsal ilaçlamalarda alet seçimidir. Tarımsal ilaçlamalarda üç tip aletimiz vardır genellikle. Sırt pompası dediğimiz pülverizatörler, efendim sırt pompalarının motorlu olanlarına isim verdiğimiz atomizörler, bir de turbo motorların olduğu tarallarımız, traktör arkasına takılan tarallarımızla ilaçlama yapmaktayız. Şimdi burada sırt pompasıyla yani pülverizatörle atomizör arasında bir fark vardır. Motorlu olan atomizör sırt pompası normal pülverizatöre göre suyu dörtte bir oranı daha az kullanır. Burada şu önemli nokta ortaya çıkar. Suyu az kullandığı için yüz litre üzerinde verilen dozlarda ilaç dozunu üç kat daha artırmalıyız atomizörle atacaksak. Çünkü yüz litreye verilmiştir doz. Dekara verilen dozlarda değişiklik yoktur. Sadece eğer doz yüz litre doz üzerinden ise atomizör kullanıyorsak mutlaka dozu üç kat fazla kullanmalıyız. Efendim diğer tarallarda önemli nokta ise bitkinin durumuna göre basınç ayarlanması ve meme seçimi önemlidir. Yani bitkimiz çok kapalı bir yapraklı ise, efendime söyleyeyim işte taç yaprakları çok genişse yüksek basınçla ilaçlamamız gerekir. Hatta bazen meme uçlarını da ayarlamak, yani Bazı yoğun ilaçlamaların yapılacağı yerlerde ince meme uçlarını tercih etmemiz, hatta herbisitlerin kullanılmasında sıfır numara uç memelerin kullanılması gerektiğini bilmemizde fayda var. Arkadaşlar, dozu ayarlamayı öğrendik. Aletleri, kullanacağımız aletleri iyi seçtik. Hedefimizi de iyi tanıdık. Şimdi gelelim ilaç konusuna. Sizlere ilaçlarla ilgili, ilaçların etiketleriyle ilgili birkaç tane püf nokta söyleyeyim. İlaçları insektisit mi, fungusit mi, herbisit mi? Bu üç ana grup çok önemlidir çünkü. Nasıl tanırız derseniz, efendim herbisitler etiketleri sarı zemin üzerinedir. Hakim renk sarıdır. Fungisitlerde hakim renk, zemin renk yeşildir. İnsektisitlerde de hakim renk, yani zemin renk gri veya açık mavidir. Yani bu üç ilacın etiketlerinden bu şekilde ayırt edebilirsiniz. Şimdi gelelim ilaçlarla ilgili ilacın atım zamanı ile ilgili. İşte efendim ilacı akşam mı atalım, sabah mı atalım, öğlen saatinde mi atalım şeklinde e, düşüncelerimizi şimdi ayırt edebiliriz. Şimdi yaz döneminde yazın genellikle ilaçlamalarımızı akşamın geç saati veya sabahın erken saatlerinde yapmalıyız. Ancak bu sabahın erken saatinde yapılan ilaçlamalarda ilkbahar ve sonbahar dönemine dikkat etmemiz gerekir. Çünkü ilkbahar ve sonbaharda sabah saatlerinde çiğ olacağı için ilaçlamak için çiğin kalkmasını beklenmeli. Yoksa ilacın verimliliği düşer. Akşam saatinde yapılan ilaçlamalarda akşam saatin geç saatine bırakılmalı. Çünkü yazın otuz yedi otuz sekiz derecelerde saat dokuzda onda hatta otuz derece otuz üç derecelerde olmaktadır. Yani demek ki saat on iki birden sonra atılmalıdır. Yani akşam atılır ilaç demekle kalkıp da işte güneş batar batmaz saat dokuzda onda ilaç atmak akşam saatinde etkili bir ilaçlama değildir. Çünkü hala sıcaklık yüksektir. Hatta bazı ilaçlar, özellikle sistemik ilaçlar kullanıyorsak bitki hala günün sıcaklığından dolayı o gözeneklerini, o stomalarını kapatmıştır, açmamıştır. Yani açması için belli bir yüksek nemin, çiğ neminin oluşması, hava neminin oluşması gerekmektedir. Bu da gece saatlerine kadar sürer. O yüzden yani akşam ilaçlama yapmak demek hemen gün batar batmaz ilaçlama yapmak değildir. Efendim şimdi bu ilaçlama zamanıyla ilgili önemli bir nokta daha var. Eğer bitkilerimizi sulamışsak, suladık, Ve ertesi gün ilaç atacaksak, sistemik ilaç atacaksak sulamadan sonra sistemik ilaç atmayalım. Çünkü sulamadan sonra bitki şimdi bünyesine su aldığı için, yeterince suyu olduğu için doğal bir ağlama, doğal bir terleme yönüne gider. Yani siz bu doğal ağlama yaparken bitki sistemik ilaç atarsak sistemik ilacın gözeneklerden içeri girmesi lazım. Bitki terlerken osmotik basınçtan dolayı terlerken sistemik ilacı içeri aramaz ve dolayısıyla atacağınız sistemik ilaç boşa gider ve etkinliğimiz sıfıra iner. Yani bu tür şeylerde sulamalarda özellikle kullanacağımız sulama öncesi ve arkası ilaçlamalarda kullanacağımız ilaçları seçmek çok çok önemlidir. Arkadaşlar şimdi gelelim ilaçlamada kullanacağımız suyun kalitesine. Öncelikle şunu söyleyeyim, kullanacağımız suyun pH'sı altı altı buçuk olmalıdır. En ideal ilaçlama suyu pH'ı altı altı buçuk olan sudur. Ancak şu unutulmamalıdır. Kullanacağımız fungisitler, kullanacağımız insektisitler, hatta yaprak gübreleri suyun pH'sını bir iki derece yükseltirler. Bu yüzden hiç riske girmeyin. Her ilaçlamanızda pH düşürücü mutlaka kullanın. Ayrıca yayıcı yapıştırıcılar bitkide ilaçlamalarınızda ilaçların etkinliğini, yaygınlığını artıran ürünlerdir. Bu sebeple artık yeni nesil ürünler pH düşürücü ve yayıcı yapıştırıcılar bir aradadır. Yani ikisi bir arada, üçü bir aradadır. Bu sebeple pH düşürücü ve yayıcı yapıştırıcılarınızı her ilaçta kullanırsanız ilaçlamanızın etkinliği çok çok iyi olur. Efendim şimdi gelelim önemli bir konu daha, fitotoksiteye. Fitotoksite nedir? Kullandığımız ilacın bizim kültür bitkimizde yanma, yaprak dökme, sararma, buruşma şeklinde verdiği zararlara biz fitotoksite deriz. Neden fitotoksite olabilir? Bunu şöyle bir irdeleyeceksek, ya doz çok yüksek gelmiştir, ya yaptığımız karışımda ilgili bir sıkıntı vardır, ya da sıcaklık, yani öğlen saatinde atılmıştır. İşte efendim dik gelen güneşten dolayı damlacıklar yakmıştır ya da çok sıcaktan haşlama şeklinde fitotoksitler olabilir. Fitotoksiden korunmak için ilaçlamalarınızı akşam ve sabahın erken saatlerinde, efendime söyleyeyim dozuna uygun oranda ve karışımlar yaparken ön karışım yaparak fitotoksitlerin önüne geçebiliriz. Efendim şimdi gelelim önemli konu, en son konuyu sona bıraktım çünkü karışım konusu. İlaçlarda karışım çok önemlidir. Amacımız burada ekonomiden kazanç elde etmek için ilaçları karıştırarak atmak. Yani fungisitleri, insektisitleri, hatta yaprak gübrelerini üçünü bir arada, hatta hatta akarisitleri dördünü bir arada atabilmenin yollarını aramaktır. Bu sebeple ilaçları biz karıştırırız. Ancak karıştırırken de abartıya kaçılmamalıdır. Yani iki tane insektisit kullanıyorsak üçüncü bir insektisiti kullanmamaya, hatta hatta iki fungisitten ileriye üçüncü bir fungisiti kullanmamaya, aynı gruptan üçe dörde geçmemeye çalışalım. Ve karışımlarda sıralama çok önemlidir. Eğer karışımda sırala, karışım yapacaksak öncelikle V P dediğimiz Wettable Powder'ları ilaçlama suyumuza koymalıyız. İkinci sırada S C formülasyonlar ilaçlamaya konmalıdır. Üçüncü sırada S P formülasyonları, yani suda çözünen tozlar kullanılmalıdır. En sonda E C dediğimiz emisyon konsantreler ilaçlamada en son konulmalıdır. Bu sıralama çok önemlidir. Bu sıralamaya uyarsak ayrıca ilaçların birbirini etkilemesine de engel oluruz. Ve ilaçlamada dikkat edeceğimiz konu mutlaka ve mutlaka işte efendim kova testi, kavanoz testi ne dersiniz deyin. Öncelikle az oranda ilaçlarımızı boşa gitmemesi açısından azar azar oranlarda ilaçları mutlaka bir ön test karışımına tabi tutunuz. Yani kalkıp da ben karışım ön test yapacağım diye ilacın tamamını bir kovada koymak ön test değildir. O ön hazırlama, kovada ön eritmedir. Yani ön test küçücük bir kavanozda veya küçük bir kovada küçük oranlarda, küçük dozlarda hepsini karıştırırsanız ve bu karışımı bir saat beklettikten sonra bir homojenlik kaybı yoksa, efendime söyleyeyim altta çökme, üstte yoğunlaşma yoksa, kesilme yoksa ilacınız karışımında sıkıntı yok demektir. Bir de karışımda dikkat etmeniz gereken konu şudur. Eğer ilaçlarınızın karışımından şüphe ediyorsanız, eğer ilaçların birbirini etkileyeceğini düşünüyorsanız, işte burada mutlaka gene ben kendi ürünümü, reklamımı çakmak zorundayım. Çünkü cuk diye yerine oturdu. Euro Aktif. Arkadaşlar nedir Euro Aktif'in ilaç karışımlarındaki rolü? Eğer karışım yaptığınız ilaçların karışımından risk görüyorsanız, birbirlerini etkilediğinden şüphe ediyorsanız mutlaka Euro Aktif kullanın. İlaçlarınızı karıştırmadan önce, ilaçlama suyuna ilk önce Euro Aktif'i koyarsanız sizin kullanacağınız her bir ilaç kendisi içerisinde dağılır ancak birbirlerini etkilemezler. Yani ilaçlama suyunuzun içerisine insektisitler, fungisitler, yaprak gübreleri koyduğunuzda hepsi suyunuzda çözünür ancak birbirleriyle karışıma geçmezler ve aktiflikleri ve etkinlikleri kaybolmaz. Bu sebeple ayrıca içerisindeki organik asitlerden dolayı asit karakterli bir üründür. pH'yi de ayarlar. Bu özelliklerinden dolayı karışımlarda mutlaka ve mutlaka Euro Aktif kullanabilirsiniz. Tereddüt ediyorsanız mutlaka Euroaktif'den yararlanabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bir programımızın daha sonuna geldik.
Eğer bu videomuzu beğendiyseniz like atmanızı, abone değilseniz abone olmanızı ve bu videomuzu başka yararlı olabileceğiniz arkadaşlarımıza paylaşmanızı ve bildirim çanlarınızı hep açık tutmanızı istiyorum ve rica ediyorum. Hepinize buradan hayırlı akşamlar diliyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.